Bursa Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası 2 Haziran Pazar günü yeni yönetimini belirlemek için sandık başına gidecek. Bu yıl 4017 üyenin oy kullanacağı seçimlere 3 grup yarışıyor. Bu akşam da son baskıda Akademik Mali Müşavirler Platformu adayı Ali Özbek canlı yayında stüdyo konuğumuz. Sayın Özbek, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
2 Haziran'a az bir zaman kaldı. Siz seçim yarışını, seçimdeki atmosferi nasıl değerlendireceksiniz?
Evet, öncelikle ben sözlerime başlamadan önce başta vefat eden meslek mensuplarımızın eş ve çocuklarına, bizi şu an izlemekte olan meslek mensuplarımızın eş ve çocuklarına, çünkü meslek mensuplarımız zor bir meslek icra etmekte ve bu mesleği icra ederken de eş ve çocukları büyük zahmette eziyet çekmekte. Yine bizi izlemekte olan ve merakla izlemekte olan meslek mensuplarımıza Olay Medya, bizi buraya davet eden Olay Medya ailesine sonsuz teşekkürler ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii bu sene ilk defa, tarihinde ilk defa 23 yıldır farklı bir konsepte, farklı bir duyguda, farklı bir içerikte bir ekiple 3 grup seçime girecek. Zorlu geçecek tabii ki. Hepimiz mesleki sorunları çözmek aşamasında yarışacağız.
Evet.
Evet Ferit Bey.
Projelerinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Biz 2000 yılından beri aslında bir arada olan bir ekibiz. Birçok arkadaşımız 2000 yılından beri bir arada projeler üretmekteyiz.
Evet.
Ve ürettiğimiz projeleri aslında odamıza da sunup ayrıca meclise de ilettiğimiz olmuştur. Projelerimizi biz aslında 46 başlıkta topladık.
Topladınız.
Bunların içerisinde dört dörtlük dediğimiz, öncelikle bunların açıklamasını yapacağım. Dört dörtlük dediğimiz projelerimiz var ki en öne çıkan ve birinci sırada tahsilat sorunu.
En öne çıkan.
Hiçbir meslek mensubum yok ki tahsilat sorunu olmasın.
Evet.
En büyük eziyeti biz burada tahsilat sorununda çekiyoruz. İkinci projemiz ise gelir adaleti projesi. Üçüncü projemiz aidat almayacağız diyoruz. Artık bağımlı demeyi bırakıp bir hizmet aktiyle çalışan meslek mensubumun ve serbest çalışan meslek mensubundan aidat almayacağız diyoruz. Yine dördüncü projemiz ise 647 adet serbest muhasebeci ünvanıyla maalesef 5786 sayılı yasayla bir sınav zorunluluğu getirilen ve bu bir eziyete dönen meslek mensuplarımızın sorunu. Öncelikle tahsilat sorunundan bahsetmek istiyorum müsaadenizle. Çünkü tahsilat sorunuyla ilgili projemizi birçok meslektaşımız merak ediyor. Tahsilat sorunu projemiz sadece bir tebliğ ile oluşan bir projemiz.
Vergi Usul Kanunu'nun 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'nun mükerrer 227. maddesiyle Maliye Bakanlığı'na verilen bir yetkiyle 1997 yılında çıkarılan 4 nolu bir tebliğ var.
Evet.
Bu tebliğ maalesef ki bizim meslek mensubumuzun bir kanayan yarası. Bu tebliğ diyor ki belli sınırların altında olan serbest meslek erbabı 130 yıllık 130 bin TL hasılat elde ediyor ise, altında hasılat elde ediyor ise bunların beyanname imzalama zorunluluğu yok diyor.
Evet.
Yine bir ticari kazanç elde eden mükellefin 186 milyarın altında, 186 bin TL'nin altında hasılatı olması halinde beyanname imzalama zorunluluğu yok diyor. Bu bizi nereye götürüyor? İçeride ve dışarıda korsan muhasebeciliğe götürüyor.
Evet.
Biz bunu kaldırdığımız zaman öncelikle kayıt içine alacağız bu mükellefleri. 150.822 mükellef kayıt içerisine alınacak. Kayıt içerisine alındıktan sonra 379 nolu bir tebliğ ile, burada meslektaşlar mutlaka bileceklerdir bunu. 379 nolu tebliğ ile getirilmiş bir düzenleme var. Hekimler, diş hekimleri ve veterinerler, bunlar post cihazı ve banka kanalıyla, post cihazı kanalıyla tahsilatlarını yapıyorlar. İşte tam bu noktada aslında bizim serbest meslek erbabı meslektaşlarımız da bu tebliğin içerisine girmesi gerekirken maalesef girememiştir.
Evet.
Şimdi çıkarılacak bir tebliğ ile, sadece bir tebliğ ile biz meslek mensuplarının ücretleri post cihazıyla ya da banka aracılığıyla tahsil edilecek.
Evet.
Bu tahsilat sonucunda da bizler katma değer vergisi beyannamesinin 46. satırında bankayla yapmış olduğumuz tahsilatın mukayesesini sağlayacağız. Hatırlayacaklardır, 45. satırda 108 nolu bir hesabımız var. Bu hesapta kredili satışlar bankayla kontrol ediliyor. Eğer ki sistem bu karşılaştırmayı tutarlı bir halde karşımıza çıkarmıyor ise, eksik veya fazla var ise diyor ki gönderemezsin bu beyannameyi.
Evet.
Gönderemediğimiz zaman biz bunun araştırmasını yapıyoruz. 46. satır da aynı şekilde bir karşılaştırma yapacak BEDOP sistemiyle. Eğer ki benim meslektaşımın ücreti yatırılmamış ise o zaman diyecek ki hayır, gönderemezsiniz. Bu beyanname gidemez. Muhtasar beyannameyi göndermeye başladığımızda da 011, 41 ve 22 nolu kodlar girildiğinde 022'de eğer serbest meslek erbabının ücreti tahsil edilmemiş ise burada da bize diyecek dur, gönderemezsin diyecek sistem. Gönderemezsin dedikten sonra meslek mensubu müşterisini arayacak, ücretimi yatırmamışsın, sistem göndermiyor diyecek.
Ne olacak? Müşteri derhal ücretini yatıracak. Bir dahaki ayda en son sırada olan ücret ödemesi, meslek mensubunun ücret ödemesi ilk sıraya çıkacak. Çünkü bilecek ki müşteri, ben bu ücreti yatırmadan beyannamemi gönderemeyeceğim.
Hizmet alamam. Yani hizmet alamam.
Tabii ki. Evet. İkinci projemiz ise adil gelir dağılımı projesi. Bu adil gelir dağılımı projesi 150.822 tane mükellef var. 2011 itibariyle Bursa'da. Gelir vergisi ve kurumlar vergisi mükellefi.
Evet.
4019, 4017 dediniz, iki tane daha eklendi. 4019 tane meslek mensubumuz var.
Sayı değişti yani 4019 oldu.
Evet. 1931 hizmet akdiyle çalışan meslek mensubu, 2088 kişi ise serbest çalışan meslek mensubumuz. Bunların 1500 tanesi sadece fiilen mesleği icra ediyor. Basit bir hesapla 150 bin bölü 1500 dediğimizde aslında her meslek mensubuma, benim yeni mesleğe girip adım atmış olan meslek mensubuma da, yıllarını vermiş meslek mensubuma da 100 mükellef düşecek, 100 müşteri düşecek.
Evet.
Yeni mesleğe adım atmış meslek mensubum belki işletme defteri dediğimiz defter tutacak, basit defterler tutacak. 100 lira aldığını düşündüğümüzde asgari taban ücretinden 10 bin lira gelirle mesleğe adım atacak. Yıllarını vermiş, bilgi deneyimi yüksek olan üstadlarımız da yine 100 defter tutacak. Bu 100 defteri ama anonim şirketlerden, holdinglerden, limite şirketlerden oluşacak. Onun da gelir belki 40-50 milyar olacak.
Bu arada aklıma gelmişken sorayım.
Tabii ki.
Korsan muhasebecilik konusu çok sıkıntılı boyutlara ulaştı mı mesleğinizde?
Evet.
Ne seviyede yani şu anda?
Ferit Bey, açıkçası basit bir hesap yaptığımızda yine 150.822 mükellef var. Fakat biz araştırmalarımıza ve istatistiklerimize göre bizim ortalama, bakın ortalama meslek mensubumuzun 30 müşterisi var.
Evet.
Çoğunun 30 müşterisi, 30 müşteriyi geçmez. Peki bu müşteriler nerede? Bu mükellefler nerede? İşte o 4 nolu dediğimiz 97'de çıkan tebliğ, kanayan yaramız kaldırıldığı takdirde hem içimizden yetişen arkadaşlar, ruhsat almamış arkadaşlar bunları tutmaktan vazgeçecek. Çünkü beyanname imzalama zorunluluğu getirilecek.
Evet.
Hem de kayıt içine almış olacağız. Bir bizim içerimizde olan korsan arkadaşlarımız var. Korsana yataklık yapan, tabiri caizse destek olan arkadaşlarımız var.
Destek olan.
Bir de ruhsatı olmadan dışarıdan bu tür defterleri tutan insanlar var. Biz işte bu 4 nolu tebliği kaldırarak hem korsanları kökünü çürüteceğiz hem de tahsilat sorunumuzu ortadan kaldıracağız.
Evet.
Bu 100 mükellef konusuna geldiğimiz zaman her meslektaşım evet bunu hak ediyor. 100 tane müşterisi olacak. Her yıl %4 artış oluyor Ferit Bey.
Evet.
Mükellef sayısında %4 artış oluyor. Meslek mensubu sayısında ise %1 artış oluyor.
Karşılayamıyor dolayısıyla.
Dolayısıyla evet her yıl bu doğal seleksiyon içerisinde karşılayacak. Fatih Sultan Mehmet dönemindeki gibi benim 100 kontenjanım dolduğunda ne olacak? Bir müşteri geldiğinde ben onu genç arkadaşıma göndereceğim. Diyeceğim ki benim kontenjanım dolu. Peki bunun örneği nerede var diye sorduğunuzda ise 4708 sayılı Yapı Denetim Kanunu'nda zaten var.
Bu 4708 sayılı yasayla ilgili 2008'de bir yönetmelik çıktı. Bu yönetmeliğin 11. maddesinde dedi ki, bakın dedi, yapı denetim firmaları <clears throat> 360 bin metrekarenin üstünde iş alamaz. Elektrik mühendisleri, inşaat mühendisleri 120 bin metrekarenin üzerinde iş alamazsın.
Evet.
Ne oldu? Herkes mutlu oldu. 360 bin metrekaresi dolan başka bir meslektaşına gönderdi o müşterisini ve herkes mutlu oldu. Diğer bir projemiz ise, vaktimiz çok kısa biliyorum ama diğer projemiz ise aidat sorunu. Bakın 3568 sayılı yasanın 50. maddesinin G bendinde aidatla ilgili bir yönetmeliğin hazırlanacağından bahsediyor. Yasamızda aidatla ilgili net bir ifade yok. Bu yönetmelikle bütün aidat konusu ortaya konuluyor.
Siz aidat almamayı öngörüyorsunuz değil mi?
Biz nasıl almayacağız ama bunu soracaksınız tabii ki bize.
Evet.
Nasıl almayacaksınız? Odalar aidatla yürür diyeceksiniz.
Yani aynen öyle. Yani nasıl yürüteceksiniz başka türlü?
Evet, başka bir gelir kaynağı mı bulacaksınız diyeceksiniz.
Aynen öyle.
Evet, aynen öyle. 25.12.2012 tarihinde çıkan yönetmeliğin 16. maddesinde iki tane aidattan bahseder. Bir, maktu aidat, iki, %1 nispi aidattan bahseder.
Evet.
Bakın, bizim 213 sayılı yasamızın, vergi usul kanununun mükerrer 257. maddesinin 6. bendinin 3. fıkrası. Meslek mensupları izliyorlardır. Lütfen açsınlar kanunu, baksınlar ki öyle yapıyorlardır mutlaka. Acaba doğru mu söylüyor diye. Bakın burada ne diyor biliyor musunuz? Maliye Bakanlığı'nın sadece bir izniyle defterleri, mükelleflerin, yani 150.822 mükellefin defterleri odalar tarafından, kamu kurumu niteliğindeki odalar tarafından tasdik edilebilir diyor. Bugün noterler yapıyor bunu. Bir de ticaret odası açılış esnasında, kuruluş esnasında yapıyor. Biz eğer bu izni sağladığımız takdirde ki Mali Müşavirler Odası'na yakışır. Çünkü noterler bunu kaldıramıyor. Noterlere meslektaşlarımız gidiyor, geri döndürülüyor tasdik zamanlarında. 150 bin mükelleften sadece 20 lira aldığımızda 3 eski parayla 3 trilyon bir gelir elde edeceğiz. Peki bizim odamızın 2012 geliri ne kadar? 2 trilyon 700 bin lira. Eski.
Daha fazlasını alacaksınız yani.
Bravo. Bunu 3 defterle çarptığımızda 9 trilyon yapar. Sosyal tesisimize de katkı yapacak bu para ayrıca.
Evet.
Meslek mensubumuz mutlu olacak.
Güzel bir proje. Ben meslekteki sorunlara değineyim bir de son olarak, son olsun bu.
Tabii ki. Tabii ki.
Korsan muhasebeciliğin dışında hangi sorunlara?
Evet. Bakın biz cezalarla bastırılmış bir mesleğiz.
Evet.
Maalesef bizlerin sırtında, üstünde bir sopa gibi ceza. Her yaptığımız işte, her verdiğimiz beyannamede, bildirgede bir ceza söz konusu. Meslek mensubumuz streste, meslek mensubumuz hasta, meslek mensubumuzun elinde yüzünde egzamalar çıkmakta. Bu meslek mensuplarımız maalesef psikolojileri bozulmakta.
Öncelikle bu suç ceza dengesini kaldırmak lazım. Örneğin trafikte kırmızı ışıkta geçen bir araca ne ceza verilir Ferit Bey? Yaklaşık 170 lira 200 lira civarında bir ceza verilir.
Evet.
Peki kırmızı ışıkta geçmenin karşısında ne olabilir? Hayat, ölüm olabilir değil mi? Oysa bizim bir beyannamemizin verilmemesi, unutulması sonucunda 1200 lira bilanço esasına göre defter tutan bir meslektaşın 1200 lira ceza ödemek zorunda kalıyor. Sonucunda ne olur? En fazla cezayı ödersiniz. En fazla ödenecek olan vergi birkaç gün gecikebilir.
Yani yaptırımları çok mu buluyorsunuz?
Yaptırım suç ceza dengesi maalesef korunmuyor. Çok ağır ve bu bizde psikolojik bir baskı oluşturuyor.
Evet.
Bunun yanı sıra
Bununla ilgili bu arada girişimleriniz var mı? Hani bunun önüne geçebilmek için.
tabii ki öyle, tabii ki öyle. Bakın girişimler hukuksal zemin altında olmalı. Biz Akademik Mali Müşavirler Platformu olarak yaptığımız her işte akademik açıdan bakıyoruz. İçimizde şu an kurul üyelerimiz içerisinde birçok akademisyen arkadaşımız var. Ben de 3 üniversite bitirdim, hukuk fakültesi öğrencisiyim. Aynı zamanda. Birçok arkadaşım 3 üniversite bitirmiş. Biz akademik açıdan bakıyoruz. Asla eylemlerle işlem yapmayacağız.
Evet.
Biz eylem yapmayacağız. Eylem yapacak bir meslek mensubu grubu değiliz biz arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunlarla ilgili yasal projelerimizi hazırladık. Bunu meclis içerisinde halledeceğiz. 16 tane meslek mensubu milletvekili var. Bu milletvekillerimiz bizden haber bekliyorlar. Bizler onlarla iletişim içerisinde mecliste çözeceğiz. Vefat eden meslek mensuplarımızın diğer bir sorunu ise vefat eden meslek mensuplarımızın çocuklarının sosyal ve sosyal statülerinde maalesef kötüleme, gerileme olmakta. Vefat eden meslek mensuplarımızın çocukları zor duruma düşmekte, eş ve çocukları zor duruma düşmekte. Bununla ilgili biz sandık kurmalıyız. Sandığı nasıl kurmalıyız? Bugün Eczacılar Odası kanunla kurmuş bunu. 6643 sayılı yasayla. Avukatlar ne yapmış? 1136 sayılı yasaya tabi avukatlar 6207 sayılı yasayla kurmuş. Mimarlar vakıfla kurmuş. Kanunla kuramazsan vakıfla kurarsın. Ama bunu kurarsın. 23 yıllık bir özlemdir bu.
Sayın Özbek, şimdi toparlamamız gerekiyor çünkü süremizi bir hayli aştık.
Tabii. Tabii.
Son sözlerinizi alalım sizden.
Tabii ki. Öncelikle teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz iki programda maalesef hep iki diye zikredildi. Bugün bunu düzelttiğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet, evet.
Biz 46 tane proje tespit ettik. Sorun tespit ettik ve bu sorunların çözümlerini masaya yatırdık. Hukuksal altyapılarını hazırladık. Hepsi hazır. Biz üzerimize düşen görevi yaptık. Artık herkes gece bitti. Herkes uyandı. Ben diyorum ki sayın meslek mensuplarım, artık sıra sizde. Gelin sandığa, oyunuzu verin, umudu seçin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz konuğumuz olduğunuz için bugün.
Ben teşekkür ederim.
Ayrıca 2 Haziran'daki seçimlerde size çok başarılar diliyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim Ferit Bey.
Sağ olun.
Sağ olun.